Seni eve çağırırdım. Malum bu kadar insan var. Ama olmasaydı kahve içerdik. Sonra gece bizi nereye götürürse.
İyi geceler.
Öyle kuru kuru iyi gecelerle olur mu bu ya? Bu iş böyle olmaz. Bak ben göstereyim sana nasıl yapılır bu iş.
Bahar.
Ay yakalandık görüyor musun Ateş ya?
İyi akşamlar.
Dur kız dur. Nereye? Ne yapıyorsun bu saatte konakta?
Mehmet Emir Bey'le senin eğitimin hakkında konuşuyorduk.
Bu saatte ne eğitim mi be? <laughs>
Ya Efsun sıkılmış da beni dışarı çıkarır mısın dedi. Onu biraz dolaştırdım.
Ya Ateş ya. Niye eksik anlatıyorsun? Evet çok sıkıldım. Sonra Ateş'i aradım. O da sağ olsun kırmadı beni. Böyle koşup atlayıp geldi beni aldı. Bir bara gittik. Çok eğlendik. Ya biz niye dans etmedik sahi?
İyi geceler Efsun.
İyi geceler.
Şirkette görüşürüz Bahar.
Ay kızım sendeki de mükemmel zamanlama yani. Çocukla vedalaşıyorduk ne güzel.
Efsun, çok uykum var, sonra konuşalım.
İyi hadi iyi geceler.
Bende bir aşk var. Onu hep yanlış kalplere bıraktım. Bende bir aşk var. Onu soğuk yataklarda harcadım. Tutup dilimi neden köksüz ağaçlara adadım? Bende bir aşk var. Onu hep kırık yelkenlere bağladım. Senin gökyüzünde benim yerim yoktu. Kuru dallarında kanatlarım kırılıp koptu. Senin toprağında benim evim yoktu. Kader ayrı sondu yazdı, son hikaye buydu.
Uyumadıysan arayabilir miyim? Uyudum.
Beklediğim biri var. O sen değilsin yazık ki anladım. Bir yudum sevgin var. Neden hep kötü rüyalarla uyandım?